Kütahya'da Organ Nakil ve Periton Diyalizi Polikliniği açıldı. Dumlupınar Üniversitesi Kütahya Evliya Çelebi Eğitim ve Araştırma Hastanesi Ek Hizmet Binası'nda nefroloji uzmanı doçent doktor Erim Gülcan organ nakil ve periton diyalizi hastalarına hizmet verecek. Doktor Gülcan konu hakkında şu ifadelerde bulundu. Türkiye'de ciddi düzeyde böbrek yetmezliği olanların oranı Türk Nefroloji Derneği'nin verilerine göre nüfusun 20'de biridir. Ülkemizde böbrek hastası sayısı giderek artmakta olup diyaliz ihtiyacı olan böbrek hastası sayısı son verilere göre 2013 yılı sonu itibariyle 60 bine yakındır. Son evre böbrek yetmezliğinde temelde 3 tedavi yöntemi söz konusudur. Bunlar böbrek nakli, periton diyalizi ve hemodiyalizdir. İlimizde son bir yıldır başlattığımız ve halen devam ettirdiğimiz periton diyalizi tedavisinde hasta sayımız başlangıca göre önemli artış göstermiştir. Ayrıca son zamanlarda hastalarımızdan böbrek nakli olanların sayısında gözle görülür artış olmuştur. Bu durum bizi hastalarımızdan gelen talepler doğrultusunda ilave poliklinik açmaya teşvik etmiştir. Bundan sonra hastanemizde böbrek nakli hastalarımızın talebi doğrultusunda ilaç düzeyleri de bakılacak olup hastalarımız uzak merkezlere gitmeden kendi illerinde takip olabilme olanağına kavuşacaktır dedi. Olumlu gelişmelerin her geçen gün arttığını belirten Kamu Hastaneleri Birliği Genel Sekreteri Operatör Doktor Mithat Ekici de bir üniversite hastanesi olan Evliya Çelebi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde özellikli poliklinikler sırayla halkımızın hizmetine başlamaktadır. Geçtiğimiz Ramazan ayında Kütahya Böbrek Hastaları Derneği Başkanı Kadir Korkut, diyaliz ve organ nakil hastalarının tetkik ve tahlilleri için bile uzak merkezlere gidip geldiklerini ve yaşadıkları sıkıntıları dile getirmişti. Biz de hemen akabinde hastane yöneticilerimiz ve doktor arkadaşlarımızla hastanemizde bu konulara yönelik çalışmalar başlattık. Bu çalışmalar artık meyvelerini vermeye başladı. Nakil olmuş ve nakil bekleyen hastalarımızın tetkik ve tahlilleri hastanemizde yapılmaya başlandı. Yeni açılan poliklinik sayesinde de işlemleri çok daha kolaylaşıp her bir hastanın ayrı ayrı dosya kayıtları tutularak takipleri yapılacaktır. Bununla birlikte açılmış ve açılacak olan yeni poliklinik ve birimler sayesinde hastalarımız başka merkezlere de gitmek zorunda kalmayacaklardır dedi.